Ayette öyle bir fesahatın zirvesi var ki sizin için kısasta en az iki hayat vardır. Nasıl iki hayat vardır? Çünkü öldüren şahıs bir karşıdaki maktulünü öldürdüğü zaman katil, bir onun hayatı bir de kendi hayatı. Öyle değil mi? Bak iki hayat çıktı mı ortaya? Çıktı. En az iki hayat var. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. En az iki hayat var. Bitmedi. Bitmedi. Biliyorsunuz genellikle doğu tarafında kan davaları meşhur idi. Bunlara hepimiz şahit olduk. Hatta şu an bile yapanlar var. Allah onları da ıslah eylesin. Biz duacıyız. Kan davasından sebep ne oluyor? O onu vuruyor, içeri giriyor, o çıkıyor, öbür taraf aileden birisi çıkıyor, onu vuruyor. O çıkıyor, o onu vuruyor, o onu vuruyor. Ne oldu bak? Onlarca, belki yüzlerce kişinin canına mal oldu mu? Oldu. İşte وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. İki, değil mi? Bak iki. İkinci mesele. Üçüncüsü de nedir? Üçüncüsü de şudur. Eğer ki Allah'ın ayetleriyle hükmedilmiş olsaydı, kısas Rabbimizin ayetidir, şeriat bunu emrediyor diye öldüren kişi, katil, idam edildiği zaman, öldürüldüğü zaman ahirete ne yapıyor? Bir de temiz çıkıyor. İslam'daki suçlar budur yani, temizliyor aynı zamanda. Ola ki mesela öldürdü, eğer ki idam edilirse ne oluyor? Ahirete temiz çıkıyor ya. Şimdi öldüren kişi şu anki kanunlarda uyduruk işte batıdan gelen kanunlarla 3 sene 5 sene yatıyor. Ne yapıyor? Tekrar çıkıyor. Tekrar başka bir suça ne yapıyor? Rahatlıkla teşebbüs edebiliyor. Neden? Hiçbir caydırıcılığı yoktur. Ya en basit bir suç işleyen kişiyi mesela haberlerde görüyorsunuz. Baktığın zaman ne yapıyor? Adamın sicili kabarık diyor. 50 tane suç dosyası var diyor. 50 tane suç dosyası. E kardeşim bunun olacağı zaten bu. Daha da beter olacak. Eğer ki biz bu ayetle hükmetmez isek daha da beter olacak. İşte ne oldu? Üçüncü madde olarak da yarın ahirette eğer ki kısasla hükmedilmiş olsaydı ahirete temiz çıkacaktı. Ama şimdi Adam yatıyor, yarın diyecek ki ya Rabbi ben işte tamam hataen veyahut da kasten veyahut da işte nefsime uyduğum bir şekilde öldürdüm. Ama 3 sene 5 sene yattım, 10 sene yattım. Müebbet bile yatsa, müebbet de zaten bir acayip bir şey, geri af geliyor. Müebbet bile yatsa yarın ahirette de diyecek ki ya Rabbi ben bu kadar yattım ya, cezamı çektim dese o kabul edilmeyecek. Neden? Çünkü Allah kendi kanunlarını istiyor kardeşim. O yüzden üçüncüsü de buymuş. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. İşte siz kısası hayatınıza tatbik ederseniz umulur ki ne yaparsınız? Kısastan korktuğunuzdan dolayı adam öldürmezsiniz. Ne güzel ayeti kerime değil mi? Ah keşke hükmedilse, ah keşke narinler, nice nice narinler, bundan sonraki daha narinler, daha dün bak Sıla Bebek, belki duydunuz, belki duymadınız. Oraya da değineceğim inşallah Ezan-ı Muhammediye kadar. Daha neler duyacağız? Yani insanın aklı, mantığı, hafsalası duruyor yani.